Evet efendim, Fintech dünyasında yeniden birlikteyiz. Ben Perihan Tantu, herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, bugün Mükellef kurucu C E O'su Kenan Açıkelli bizlerle. Kenan Bey merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Evet, şimdi e, sizi malum daha önce programımızda ağırlamıştık ama belki ilk defa izleyenler olacaktır. O yüzden izleyicilerimiz için kısaca bir Mükellefi tekrardan anlatabilir misiniz bizlere?
Elbette. Çok teşekkürler Perihan Hanım. Ee, ilk Mükellef iki bin on dokuz yılında kurulan, bugün Amerika, İngiltere ve ülkemiz Türkiye başta olmak üzere Estonya, Almanya ve Hollanda gibi Avrupa Birliği ülkelerinde şirket kuruluşundan vergiye kadar dünyadaki bütün küçük ve orta büyüklükteki işletmeleri online muhasebe platformumuzda destekliyoruz.
Hı hı.
Ee, biz e, Mükellef girişimimizde bugün e, ticaretlerini globalleştirmek isteyen e, Türkiye'deki bütün girişimler ve o Amerika, İngiltere, Türkiye pazarlarına gitmek isteyen yüzden fazla ülkeden müşterilerimizi muhasebe ve finans konularında desteklemeye devam ediyoruz.
Bu da e, peki şu açıdan bakıyorum, yani e, şirketlerin tamam e, burada iş yükünü hafifletiyor fakat kurulumu noktasında teşvik ediyor mu e, bu kolaylıklar mesela şirketleri?
E, evet, aslında bugün e, biliyorsunuz çok yakın zamanda bir pandemi döneminden çıkan e, ülke, bu dünya bugün ekonomik birçok problemle karşı karşıya kalıyor.
Hı hı.
O yüzden e, özellikle gelişmekte olan ekonomiler başta olmak üzere her girişim girişimini yurt dışına çıkarma gayreti içerisinde. Çünkü e,
Herkes dünyaya açılmak istiyor, globalleşmek istiyor.
doğru, doğru.
Bence döviz de kazanmak istiyor diye <laughs> içeride.
<laughs>
<laughs> Yani bir e, ekonomi gözüyle, evet, motivasyon mu değil.
Evet. En büyük motiva- motivasyon bu. Döviz kazanma arzusu herkesin ticaretini e, regülasyonların kolay olduğu ülkelerde ticaret yapma noktasına itiyor.
<laughs> Hı hı.
Biz de bulundukları ülkelerden ayrılmadan e, şirketlerini kurmak istedikleri Amerika, İngiltere gibi ekonomilerin çok büyük, ticari hac- ticaret hacimlerinin çok büyük olduğu ülkelerde kendi ülkelerinden ayrılmadan, fiziksel olarak orada bulunmalarına ihtiyaç duymadan e, şirketlerini kurup ticari hayatlarına başlamalarını sağlıyoruz.
Hı hı. Peki e, yani enflasyon sizi nasıl etkiliyor? Yani çünkü bir enflasyonist süreçten geçiyor işte pandemi sonrası ve hem dünya e, hem de e, içeride çok ciddi yüksek bir enflasyonla karşı karşıyayız. Peki burada e, şirket kuruluşları ve enflasyon ilişkisini değerlendirecek olursak e, şirketler nasıl bakıyor bu sürece?
E, şimdi bu enflasyonist ortam, az önce kullanmış olduğum e, kavram kritik bence.
Hı hı.
Gelişmekte olan ekonomilerde iş yapmak, ticaret yapmak isteyen herkes döviz kazanma arzusuyla yurt dışına çıkmak istiyor.
E, enflasyonist ortamda ticaret yapmanın zorluğu sadece bizim ülkemizde yok. Bütün dünyanın her yerinde var. Dünyanın her yerinde de bugün enflasyonist bir ortam olduğu ortada. Ama bugün baktığımızda artık ticaretinizi yurt dışına çıkarmanın kolay olduğunu nispeten geçtiğimiz üç yıla, beş yıla, on yıla baktığımız zaman söyleyebiliyoruz. Bunun sebebi şu, bir ürün satmaya karar veriyorsunuz. Dünyanın herhangi bir ülkesinde bir pazar buluyorsunuz. Pazarınızı analiz ediyorsunuz. Oraya penetre oluyorsunuz. Ekiplerinizle, yazılımlarınızla, iş gücünüzle ve sonrasında o ürünü yurt dışında o son kullanıcıya ulaştırmanın artık kolay olduğu servis sağlayıcılarla karşılaşıyorsunuz. Yani şirketinizi bizimle kuruyorsunuz. O ülkedeki vergi uyumluluğunu bizimle sağlıyorsunuz. O ürünü son kullanıcıya kapıya kadar götüreceğiniz, lojistik hizmetini alabileceğiniz servis sağlayıcıları koyup aslında ticaretinizi genişletiyorsunuz. Şimdi dolayısıyla enflasyonist ortam, şirketlerin, girişimlerin, özellikle mikro, küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin kendi ülkelerinde lokal para biriminde ticaretlerinin ezilmeye başlaması sebebiyle yurt dışına kayma motivasyonuna dönmüş oluyor. Aslında ticaretim yıkılmayacak, ayakta tutmak zorundayım diyen herkes enflasyonist ortamı avantaja çevirip lokal para birimine karşı daha güçlü bir senaryoda ticaretini yaygınlaştırma modeline geçti diyebiliriz. Bugün sayılar da bize bunu gösteriyor aslında.
Hı hı. Peki şimdi e, oraya da geçeceğim ama <clears throat> şunu da merak ediyorum. E, şu an hemen hemen bu şirketlerin kuruluşu noktasında A'dan Z'ye onların yanında oluyorsunuz ama şirketler mesela hangi alanları tercih ediyorlar? Yani şu an e, pandemiye değindiniz ve dünya evet bir değişim içerisinde. <clears throat> Türkiye de bu noktada ama şirketler nereye yöneliyor?
Evet, şimdi bu yani müşteri segmentasyonu dediğimiz bu alanda e-ticaretin gücü bugün bizim de önümüze her noktada çıkıyor.
Herkes her şeyi oturduğu yerden almak istiyor çünkü.
Evet ve satmak istiyor.
Yani burada aslında tüketicilerden kaynaklanıyor bu durum.
Doğru. Ve çok doğru ve de satmak istiyorlar oturdukları yerden.
Pandemi bize bunu öğretti. <laughs> Evet, satmak istiyorlar. Evet.
Dolayısıyla dünyada çok büyük bir e-ticaret hacmi var. Özellikle çok güçlü ekonomilerin olduğu işte Amerika gibi, İngiltere gibi, Çin gibi ülkelerde e, e-ticaret hacimlerinin trilyon dolarlara geldiğini görebiliyoruz. Türkiye'de de dünyada söylediğimiz bu güçlü ekonominin olduğu, e-ticaretin yaygın olduğu bu ülkelerde de e-ticaret sektörünün çok büyük bir ivme içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Çünkü burası binler, on binler, yüz binler mertebesinde. Bugün Amerika'da her ay dört yüz elli binden fazla şirket kuruluşu gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
İngiltere'de yüz bine yakın her ay şirket kuruluşu gerçekleştiriliyor.
Çok yüksek rakamlardan bahsediyoruz.
Evet, Türkiye'de de aslında belki yani Türkiye'de hacmine, ekonomisine baktığımız zaman fena bir yerde değil. Bugün elli bine yakın şirket kuruluşu gerçekleştiriliyor Türkiye'de de ve bunların E, on binin üzerinde olanı ticareti güçlü olan, e, ticaretlerine güçlü başlayan sermaye dediğimiz limited ve A Ş şirketlerinden oluşuyor.
Hı hı.
Ve buradaki hacmin büyük kısmının aslında bugün e-ticaret ekosistemine büyük oranda dokunan şirketler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü o ekosistemin içerisinde e, küçücük bir e, ürünü üretenden e, onu e-ticaret pazarlarında satmaya çalışan, o lojistiği gerçekleştiren büyük bir ekosistem var. O yüzden orası her geçen gün artarak devam ediyor. Ülkemiz için de güçlü ekonomilerin, güçlü ticari hacimlerin olduğu Amerika, İngiltere gibi ülkelerde de bu durumun böyle olduğunu söyleyebilirim.
Peki bir geçmişle kıyaslama yapalım istiyorum. Yani özellikle e, nereden sonra bu değişim başladı ve geçmişle şimdiyi kıyasladığımızda mesela sektörler arası değişim nasıl şekilleniyor? En çok mesela geçmişte şu sektöre e, talep vardı, bununla ilgili şirketler kuruluyordu ama e, tamam hani bu noktada e-ticaret dediniz ama pandemi mi bunun e, geçiş süreci oldu mesela? Öncesi ve sonrası karşılaştırma yapacak olsak?
Kırılım noktası pandemi.
Hı hı.
Çünkü regülasyonların nispeten kolay olduğu, o ülkedeki dijitalizasyonun desteklendiği ve çok hızlı şirket kuruluşunu gerçekleştirebildiğiniz ülkeler ki biz de teknoloji şirketi olarak o ülkeleri tercih ediyoruz. Çok hızlı ticaretinize atılmanıza olanak veriyor. Ve e, vergi tarafı da başta olmak üzere özellikle orada bir takım esneklikler yaratılıyor. Yani bunun içerisinde teşvik de var, e, vergi verilen beyannamenin e, üretici firmayı yormadığı senaryolar da var.
Hı hı.
Ama evet, haklısınız, kırılma noktası pandemi oldu. Yani hem lojistik tarafında hem e, tedarik zinciri tarafında pandemi döneminde çok büyük problemler yaşadı dünya elbette. Ama o kadar hızlı kanalize oldu ki bütün girişimler e, o gerçeğe, orada elektronik ticaretin, yani yerimizden kalkmadan, ülke değiştirmeden, e, lokasyon bağımsız, ticaret hızına bağlı olarak o, o alanda iş yapmamıza olanak verdi çünkü pandemi. E, ve dolayısıyla bir alışkanlık yaratmaya başladı. Yani dünyanın her yerinde bugün Brezilya'da, Türkiye'de, Pakistan'da, Fas'ta, Endonezya'da, Filipinler'deki bütün girişimciler ve girişimler ben bulunduğum ülkeden üretim yapabilirim, bunu ihraç edebilirim ile tanışmış oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla o hız artarak her geçen gün devam ediyor diyebilirim.
Peki, e, yani burada tabii Türkiye için Avrupa çok büyük bir pazar ama, e, şunu da aslında hesaba katmak lazım. Burada şirketler, e, açılıyor, Avrupa pazarına gitmek istiyorlar ama Avrupa şu an resesyonun kıyısında. E, bunun, e, dezavantajlarını yaşadı mı peki bu noktada şirketler? Aslında buraya değinmek lazım.
Ee, yaşadılar. Yani bugün özellikle e, az önce konuştuğumuz sektörleri kenara bırakacak olursak, onlar daha böyle mikro işletmeler çünkü.
Hı hı.
Startup dediğimiz teknoloji şirketleri, daha güçlü ticareti olan ve KOBİ segmenti olarak değerlendirdiğimiz şirketler, finansmana erişim probleminin olması sebebiyle bu zorlukları yaşadılar.
Hı hı.
Çünkü söylediğiniz gibi bugün Amerika'da, Avrupa'da resesyon kıyısında gelen paraya, paranın sahibini mutlu edecek oranlarda fonlayabiliyor. Finansman enstrüman, finansal enstrümanlar sunabiliyor onlara. Dolayısıyla bu da işine yatırım yapacak ya da o işe yapacak bütün yatırımcıları zorlayan kararlarla hayatlarını sürdürmesini sağladı. Ama bu bir şekilde geçiyor olacak. Yani bunu bu ekosistem, global ekosistem bir yerde bitirmek zorunda kalacak.
Hı hı.
Ben pozitif bir ivme görüyorum. Yani şirket kuruluş sayılarına baktığımızda bunu görebiliyoruz. Umarım gelecek yıllarda çok daha verimli çıktıları görüyor oluruz.
Bir de her kriz kendi fırsatını yaratıyor mu? Mesela aslında pandemi de bir krizdi ama sizin söylediklerinize göre ben pandeminin de kendi fırsatını yarattığını görüyorum bu noktada. Öyle değil mi?
E, bence de öyle. Katılıyorum Perihan Hanım.
Şirketler noktasında soruyorum tabii.
Yani yeni yeni şirketler, yeni fintechler, yeni fikirler ve bugün o gün çıkan o fikirlerin bugün koca koca şirketler olmaya döndüğünü görüyorsak eğer, evet, yani o günün kriz dediğimiz ortamları aynı zamanda büyük fırsatlar yarattı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O da bir değişimdi maalesef, keşke yaşamıyor olsaydık.
Evet.
Ee, ama ona ayak uyduranların da bugün ticaretinin güçlenerek devam ettiğini görüyoruz hepimiz.
Peki fintechlere nasıl bir dönem bekliyor önümüzdeki süreçte? Yani startuplara değindiniz. Tabii bu startupların biraz yatırım da alabiliyor olması lazım. E, zaten bu işte biraz böyle dönüyor ama, e, bundan sonraki süreç için biraz daha böyle gaza basacak mıyız Türkiye olarak fintechler noktasında?
Ee, ya umarım bugün çok e, böyle güneşli bir hava olduğunu söyleyemeyiz maalesef.
Hı.
Çünkü işte az önceki sormuş olduğunuz sorunlar, sorularda nispeten cevaplamaya çalıştım ama e, va, yani bütün hepimiz e, ticaretimizi para kazanmak noktasına oturtuyoruz. Her ticari girişimin ilk amacı para kazanmak, kâr etmek ve sürdürülebilir bir model yaratmak. Ama startuplar, küçük girişimlerin tamamı işlerini büyütebilmek ve hedeflerine daha kısa bir zamanda gelebilmek için paraya ihtiyaç duyuyorlar. Bu geçtiğimiz yılın ortasına kadar nispeten daha kolaydı. İyi dediğimiz girişimler ve fikirler paraya daha kolay sahip olabiliyorlardı. Ee, ama faizlerin sadece Türkiye'de değil, yani dünyanın her yerinde faiz artışlarını destekleyen politikaların olduğu yerde bunlar duruyor.
Hı hı.
Çünkü yatırımcı şapkasıyla, e, o perspektifle baktığımız zaman, e, orada hazır olan da paranın geri dönüşünün pozitif anlamda daha yukarıda olacağı enstrümana kayıyor ve duruyorlar haliyle. Bugün o, o noktadayız. Yani nispeten biraz zorlaştı diyebiliriz ama yani ben hep burayı şöyle tanımlıyorum. Bu geçtiğimiz yılın ortasına kadar öyleydi bu hava. Ee, bugün de böyle. Biraz realistik olmakta fayda var. Girişimler de ya bugün moralini bozmamaya çalışıyor, motivasyonu düşürmemeye çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü yani hepimizin inancı bir yerde bu işin düzelmeye başlayacak olması. Temennimiz o.
Bu motivasyonla ilerlemek lazım diyorsunuz. Peki şimdi yanlışım varsa düzeltin. yirmi beşe yakın farklı ülkeden kullanıcıya hizmet veriyoruz dediniz ama şimdi her ülkenin kendi dinamiği var. Ee, kendi vergi sistemi var.
Evet.
Ee, işte iş, bu işin gümrüğü var, o var, bu var derken yani burada lokalizasyon noktasında mesela e, eminim bazı sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. E, mesela neler onlar? Biraz onları da konuşmak istiyorum. Çünkü e, tamam Türkiye'de faaliyet gösteriyorsunuzdur. Türkiye'yi bilirsiniz, edersiniz tamam ama yani yurt dışına açılmak başka bir dünya.
Evet.
Yurt dışına satış yapmak bambaşka bir dünya. E, tabii e, oranın düzenine de hakim olmak lazım bu noktada.
Ee, şimdi konu muhasebe, finans ve vergi olunca sorarken bile zor oluyor değil mi?
Evet.
Ee, dünyanın her yerinde böyle.
Ya şöyle çünkü hatta her şeye geçtim. Mesela ben Amerika'ya gittiğimde şuna şahit olduğuma çok şaşırmıştım. Eyaletler arası vergi sistemi bile değişiyor.
Doğru.
Yani aynı ülke içerisinde. E, çok zor. Yani hani Avrupa'da e, yani her ülkenin kendi ayrı dinamiği var mesela. Yani bunun Asya'sı var, Avrupa'sı var, Amerika'sı var. Zor hakikaten.
Ee, çok zor. Ee, bir defa yani katılmakla beraber sorduğunuz soruya hemen arkasından yaptığınız yorumlara katılıyorum. Ama dünyanın her yerinde konu muhasebe, finans, vergi, içinde biraz teknolojinin olduğu dünyada ne olursa olsun her ülkenin vatandaşı bütün bu soruları kendi lokal dilinde sorup cevap almak istiyor. Ee, bu dil yetersizliği konusu değil, yani dil bilgisi ve yeterliliği olan insanlar için de böyle.
Evet.
Yani siz bugün Türkiye'de şirketiniz olsa da o işi Amerika'ya taşımak, İngiltere'ye taşımak isteseniz de Vergi ve o muhasebesel süreç konularını kendi dilinizde duymak çok daha faydalı oluyor.
Kenan Bey, ben onu e, Türkçe'de bile zaten zor anlıyorum.
Değil mi?
Şimdi <laughs> izleyenler belki hak verecektir. Yani bu ver, vergi işi benim için çok zor mesela.
Evet.
Oraya odaklanmaya çalıştığımda ya ben bunun Türkçesini bile gerçekten çok zor anlıyorum diyecek bana belki hak verir izleyenler.
Hı hı.
Çünkü farklı bir dilde anlamaya çalışmak iki kat daha zor olacak çünkü o insanlar için hak veriyorum.
Haklısınız. Haklısınız. O yüzden biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bugün bu Amerika, İngiltere'de odaklandığımız pazarlarda biz e, vergi uyumluluğu, online muhasebe platformumuzu orada şirketini kurmak isteyen müşterilerimize götürüyoruz ya da potansiyel müşterilerimize. Ama bu ülkelere yüz kırktan fazla ülkeden üye alıyoruz biz. Yani Brezilya'dan Amerika'ya götürüyoruz, Fas'tan İngiltere'ye götürüyoruz, Pasta, Pakistan'dan Amerika'ya götürüyoruz, Filipinler'den, Endonezya'dan, Fil-, e, e, Singapur'dan müşterilerimiz var. yirmi beşten fazla ülkeden müşterimiz var.
Hı hı. Kenan Bey, hemen sizi bölüyorum ama bir canlı yayınımız var. Mehmet Fatih Kaçır'ın e, söylemlerine dönüyoruz efendim. Ekranlarımızı hemen çeviriyoruz. Evet efendim, tekrardan stüdyodayız. Ee, burada da sizi kesmiştim ama e, bu ülkelerde yaşanan aslında e, problemlerden, lokal problemlerden bahsediyorduk.
Evet.
Hemen kaldığımız yerden devam edelim isterseniz Kenan Bey.
E, dolayısıyla bulunduğumuz ülkelerde, e, o ülkelerden bizim odaklandığımız ülkelere ticaretlerini aktarmak isteyen herkesi lokal dillerinde desteklemeye başladık. Bugün Brezilya'da ekip arkadaşlarımız var, Pakistan'da ekip arkadaşlarımız var, e, Fas'ta ekip arkadaşlarımız var.
Hı hı.
E, satmış olduğumuz, e, sunmuş olduğumuz bütün ürün ve servislerimizi kendi lokal dillerinde e, oralara anlatıyoruz. Bu yüzden fazla e, odaklanmış olduğumuz ülkede de bunu yapma noktasında kararlıyız. E, Türkiye'deki ekiplerimizle orayı destekleyerek bu işi global arenada büyütmeye devam ediyor olacağız.
Peki çok kısa vaktimiz var ama e, şunu da sormak istiyorum. Yakın zamanda çünkü Ankara'da bir ofis açtınız.
Evet.
Ne yapmayı planlıyorsunuz peki burada?
E, güzel haber bu. Çok da heyecanlandırıyor bizi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında başkentimiz Ankara'da ofis açmanın heyecanını yaşıyoruz. E, biz çok teşekkürler.
Hayırlı olsun diyelim.
E, dünyadaki bütün küçük ve orta büyüklükteki işletmeleri online muhasebe platformunda Türkiye'de yazdığımız hikaye, buradaki yazılımcılarımızla ürettiğimiz o ürünlerle e, o yüzden fazla ülkedeki bütün müşterilerimizi buluşturma noktasında kararlıyız. O platform üzerinde geliştirmek istediğimiz şirket kuruluşundan vergi uyumluluğuna kadar ihtiyaç duyulan tüm o muhasebesel ve finansal ürünleri Ankara Teknoloji Ofisimizden yazıyor olacağız.
E, hayırlı olsun demek düşer bize de.
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık Kenan Bey.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Efendim böylelikle Fintech dünyasının da sonuna gelmiş bulunuyoruz.